Başkanımıza öncelikle çok teşekkür ediyorum. Görünmeyen bir hizmet oldu. Buranın yarı kamulaştırmasını yaptı. Sonra çok güzel bir proje çizdi. Bayağı da bir para harcandı. Bu projeyi daha önceki başkanlar yirmi senedir uğraşıyordu, yapamadılar. Kamulaştırma, bunlar emek istiyordu. Selahattin Başkanımızı kutluyorum, tebrik ediyorum. Ee, başarılarının devamını diliyorum. Benim iş yerim buraya komşu. Çanakkale Şehitleri Parkı ismi de güzel oldu. Proje de çok ummadığım kadar güzel. Tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Yani yeri oldukça güzel. Eee, etkileşimin çok fazla olduğu bir yer çünkü Ankara ve Kayseri yolu üzerinde. O yüzden şehitlerin daha çok anılmasını, daha çok göz önünde bulunan bir yer.
Bu parkın yapımında emeği olan Selahattin Ekicioğlu'na çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok güzel bir park olmuş. İçinde süs havuzu olunan, çardakları bulunan, emeği bulunan herkese çok teşekkür ederiz. Başta belediye başkanımız Selahattin Ekicioğlu'na da çok teşekkür ederiz.